Çatma yarim, ateşlere yürürüm ben. Alevlerin içinden geçer yine dönerim ben. Duman olur gecem yansa da bedenim, bu meslek aşkıyla yanar yine yüreğim.
Sireni duyan bilir vakit dar, gökyüzü kararsa da içimizde hep bir bahar. Bir can kurtarmaktır her nefes, her adım. Cesaretle yazılır bizim her yazgımız. Küller içinden çıkarız her sefer, korkuyu siper eder yüreğimizle döner. Su değil sadece umuttur elimiz, İtfaiyeci olmak bir ömürlük yemindir.
Çatma yarim, ateşlere yürürüm ben. Alevlerin içinden geçer yine dönerim ben. Duman olur gecem yansa da bedenim, bu meslek aşkıyla yanar yine yüreğim.
Bazen bir çocuk gülüşü ödülümüz, bazen bir annenin duası gücümüz. Yanmaktan korkmam, yeter ki umut sönmesin. İtfaiyeciyiz biz, sevdamız hiç bitmesin. Seni duyan bilir vakit dar, gökyüzü kararsa da içimizde hep bir bahar. Bir can kurtarmaktır her nefes, her adım. Cesaretle yazılır bizim her yazgımız. Küller içinden çıkarız her sefer, korkuyu siper eder yüreğimizde döner. Su değil sadece umuttur elimiz, İtfaiyeci olmak bir ömürlük yemindir.
Çatma yarim, ateşlere yürürüm ben. Alevlerin içinden geçer yine dönerim ben. Duman olur gecem yansa da bedenim, bu meslek aşkıyla yanar yine yüreğim.
Bazen bir çocuk gülüşü ödülümüz, bazen bir annenin duası gücümüz. Yanmaktan korkmam, yeter ki umut sönmesin. İtfaiyeciyiz biz, sevdamız hiç bitmesin.